Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Siirtli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan talimatlarıyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda TOPLU Konut İDARESİ Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Siirt Merkez TOPLU Konut Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Siirtli hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz TOPLU Konut İDARESİ Başkanlığımızın resmi YouTube kanalı ve www.toki.tv kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde toplamda 68 konutumuz, 615 hak sahibimiz bulunuyor. 68 hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra kalan hak sahiplerinin konutları bölgede yapılacak diğer projelerden konut sahibi olacaktır. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. Çekilişlerimizin Siirt hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve kura programımıza başlıyoruz. Toplamda 68 konutumuz, 615 hak sahibimiz bulunuyor. 68 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan hak sahiplerimizin konutları bölgede yapılacak diğer projelerden konut sahibi olacaklar. İlk hak sahibimiz Yunus Aydın konutu. 2+1 konut tipi DK2 blok 1. kat 6 numaralı daire. Abdurrahman Acet 2+1 konut tipi DK1 blok 3. kat 16 numaralı daire. Ferit Karasu 3+1 konut tipi B3 blok 1. bodrum kat 3 numaralı daire. Asiye Aslanhan 2+1 konut tipi DK3 blok zemin kat 1 numaralı daire.
Muhammed Furkan Çelik, 2+1 konut tipi DK4 blok 1. kat 9 numaralı daire. Esra Beyhan, 3+1 konut tipi B1 blok 2. kat 15 numaralı daire. Abdurrahman Ertaş, 2+1 konut tipi DK8 blok zemin kat 5 numaralı daire. Ferhat Çakır, 2+1 konut tipi DK1 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. Berfin Yılmaz, 2+1 konut tipi B1 blok 1. kat 11 numaralı daire. Behiye Göktaş, 2+1 konut tipi DK2 blok 2. kat 13 numaralı daire. Abdurrahman Esmeray, 2+1 konut tipi DK7 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. Mehmet Çiçek, 2+1 konut tipi B3 blok 3. kat 16 numaralı daire. Lütfiye Elay, 3+1 konut tipi B2 blok zemin kat 9 numaralı daire. Evet, sesle alakalı bir problemimiz vardı. Teknik arkadaşlar problemi çözdüler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfiye Elay, 3+1 konut tipi B2 blok zemin kat 9 numaralı daire demiştik. Kazım Padır, 2+1 konut tipi DK6 blok 3. kat 16 numaralı daire. Ömer Özevin, 3+1 konut tipi B3 blok 3. kat 17 numaralı daire. Remziye Yıldız, 3+1 konut tipi B1 blok 1. bodrum kat 4 numaralı daire. Alaaddin Kocaman, 2+1 konut tipi DK7 blok 1. bodrum kat 2 numaralı daire.
Raşit Alkaş 2+1 konut tipi DK7 blok zemin kat 6 numaralı daire. Mehmet Ayyıldız 2+1 konut tipi DK4 blok zemin kat 5 numaralı daire. Abdullah Kızılkan 2+1 konut tipi DK3 blok 1. kat 5 numaralı daire. Pelin Taner 2+1 konut tipi DK1 blok 2. kat 12 numaralı daire. Hatice Çivik 2+1 konut tipi DK6 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. Burak Karataş 2+1 konut tipi DK6 blok 3. kat 15 numaralı daire. Murat Çakmakçı 2+1 konut tipi DK6 blok zemin kat 3 numaralı daire. Ramazan Şen 2+1 konut tipi DK3 blok zemin kat 3 numaralı daire. Nazmi Korkut 2+1 konut tipi DK6 blok 2. kat 11 numaralı daire. İrfan Dalgacı 2+1 konut tipi DK7 blok 2. kat 14 numaralı daire. Abbas Dizek 2+1 konut tipi DK4 blok 4. kat 22 numaralı daire. Ayşe Susam 2+1 konut tipi DK7 blok 1. kat 8 numaralı daire. Abdülbaki Mergen 3+1 konut tipi B5 blok 4. kat 18 numaralı daire. Servet Özsabucu 3+1 konut tipi B3 blok 2. bodrum kat 1 numaralı daire. İbrahim Tan 2+1 konut tipi B1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Mehmet Yeyrek 2+1 konut tipi DK4 blok 2. kat 13 numaralı daire. Suat Zorci 3+1 konut tipi DK8 blok 2. kat 12 numaralı daire. Mahfuz Dolas 2+1 konut tipi DK6 blok 1. kat 9 numaralı daire. Engin Gümüşten 2+1 konut tipi DK7 blok 1. kat 7 numaralı daire. Hamit Tanrıveren 2+1 konut tipi DK6 blok zemin kat 4 numaralı daire.
Halime Oynaş 2+1 konut tipi DK6 blok 1. kat 7 numaralı daire.
42,
Şefik Sadak 2+1 konut tipi DK8 blok 2. kat 14 numaralı daire.
551,
Hakan Sadak 2+1 konut tipi DK6 blok 4. kat 20 numaralı daire.
303,
Nihat Petek 3+1 konut tipi B2 blok 2. bodrum kat 3 numaralı daire.
587,
Akise Yüksekbağ 3+1 konut tipi B1 blok 1. bodrum kat 6 numaralı daire. Cebrail Deniz 2+1 konut tipi DK8 blok 3. kat 16 numaralı daire.
74,
Beşir Yelboğa 2+1 konut tipi DK6 blok zemin kat 5 numaralı daire.
572,
Mahmut Gergef 2+1 konut tipi DK4 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire.
507,
Ömer Faruk Bilgili 2+1 konut tipi B1 blok 2. bodrum kat 2 numaralı daire.
519,
Elife Kaymaz 2+1 konut tipi DK1 blok 1. kat 8 numaralı daire.
207,
Büşra Tunçer 3+1 konut tipi B1 blok 2. bodrum kat 1 numaralı daire.
411,
Furkan Avados 3+1 konut tipi B5 blok 3. kat 13 numaralı daire.
Hepsini parçalayan 391,
Abdülkadir Çelik 2+1 konut tipi DK6 blok 2. kat 13 numaralı daire.
329,
Sabahattin Demirhan 2+1 konut tipi DK8 blok 1. kat 7 numaralı daire.
472,
Süheyla Özcan 2+1 konut tipi DK4 blok 3. kat 17 numaralı daire.
600,
Veysel Akgeyik 2+1 konut tipi DK3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
347,
Nasrettin Sivuk 2+1 konut tipi DK4 blok 2. kat 14 numaralı daire.
170,
Refik Çetinkaya 3+1 konut tipi B3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
412,
Sibel Kıngır 2+1 konut tipi DK2 blok 4. kat 20 numaralı daire.
488,
Taner Günan'a 2+1 konut tipi DK2 blok zemin kat 3 numaralı daire.
435,
Şükriye Beyda Kurşun, 3+1 konut tipi B1 blok zemin kat 7 numaralı daire.
457,
Mehmet Şakir Erdoğan, 2+1 konut tipi DK8 blok zemin kat 6 numaralı daire.
17,
Şükrü Demir, 2+1 konut tipi DK4 blok 1. bodrum kat 2 numaralı daire.
490,
49,
Menekşe Tilki, 2+1 konut tipi DK8 blok 3. kat 17 numaralı daire. Turan Acar, 2+1 konut tipi DK8 blok 1. kat 10 numaralı daire.
526,
67,
Abdullah Coşkun, 3+1 konut tipi B5 blok 4. kat 16 numaralı daire.
62,
Nezir Yağız, 2+1 konut tipi B3 blok 1. kat 10 numaralı daire.
513,
12,
Turan Karahan, 2+1 konut tipi DK3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
59,
2,
Zeki Can, 2+1 konut tipi DK1 blok zemin kat 6 numaralı daire.
458.
19.
İzzet Can, 2+1 konut tipi DK4 blok 1. kat 7 numaralı daire. Değerli Siirtli hemşehrilerimiz, Siirt Merkez Konut Kurağımızda 68. son hak sahibimiz Abdülvahap Beştaş, konutu DK3 blok 4. kat, düzeltiyorum, 2+1 konut tipi DK3 blok 4. kat 18 numaralı daire oldu. 68 hak sahibi konutunu belirledik. Kalan hak sahiplerin konutları bölgede yapılacak diğer projelerden konut sahibi olacaklardır. Çekilişlerimizin Siirtli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.